Merhaba değerli dostlar, sıcak bir gelişmeyle karşınızdayım. Arkadaşlar pazartesi günü Konami Welcome Login Bonus adında arkadaşlar üç tane oyuncuyu bize hediye edecek. üç tane oyuncudan birini de seçtirebilir arkadaşlar. Aynı e, Havertz'deki olduğu gibi Havertz, Ben White gibi arkadaşlar seçimler yapmıştık. Arkadaşlar üç tane oyuncu veriyor ve arkadaşlar bunların seviyeleri belli değil ama genellikle bunların hepsi otuz seviye oluyor arkadaşlar ve otuz seviyede yüz iki seviyesinde bir Van Dijk. Hepsi bence yüz iki seviyesinde olur kanka. Bence nasıl sen öyle, öyle düşünüyorum ben. Bakın otuz dört diyelim, yüz üç oluyor bak ama. Mesela otuz diyelim arkadaşlar, yine yüz iki oluyor. yüz iki seviyesinde bir Kylian Mbappe, yüz iki seviyesinde arkadaşlar bir Foden görebilme ihtimalimiz çok yüksek. Belki yüz üç seviyesinde bile olabilir özellikleri. Yani arkadaşlar Konami böyle son yıl zaten her zaman eFootball'un arkadaşlar son zamanlarında Konami çok fena ödüller veriyordu. Bu hafta da arkadaşlar pazartesi günü ücretsiz vereceğini söylemiş Konami. Gerçekten harika. İnşallah arkadaşlar ihtiyacı olanlara çıkar diyelim. Ya da ihtiyacı olanlar istediğini alır diyelim. Şu an ne olacağını bilmiyoruz. Hediye de verebilirler. Aynı şekilde üçünü de beleş verebilirler arkadaşlar. İnşallah üçünü de verirler. Ee, onlarca arkadaşlar turnuvadaki en iyi oyuncular adına böyle bir tane kapak, peke, paket de getirdiler. seksen altı seviyeden başlayan Mbappe, seksen beş seviyeden başlayan Rodri gibi çeşitli oyuncular var bakın burada. Mesela burada Mbappe arkadaşlar otuz seviye verelim. Eksi birine. otuz seviye verelim arkadaşlar. yüz üç seviyesinde oluyor. Eğer David Beckham'lı bir paket getirirlerse Beckham'lı arkadaşlar biliyorsunuz. Pazartesi günü de Beckham'lı paket geliyor. Onu başka videoda anlatayım. O paketin içinde bunları görebiliriz. Ee, burada arkadaşlar Vol iki şey var. Vol ikiye özel arkadaşlar gördüğünüz gibi yeni Camavinga, Gvardiol, Van Daven gelmişti. Oradaki kartlar da bunlar arkadaşlar. Ayrıca pazartesi günü yeniden bir tane Showtime gelecek. Showtime Continue turnuvası. Yani Copa America ve Euro iki bin dört karışık arkadaşlar. James Rodriguez, De Paul, Dani Olmo gibi oyuncular var. Dani Olmo'nun seviyesi yüz iki seviyesinde olacağını söylüyorlar. otuz seviye verdiğimiz arkadaşlar zaten biraz daha fazla vermemiz gerekiyor. Herhalde güçlendi çalışmıyor şu an. Yani yüz iki seviyesinde arkadaşlar bayağı bir yüksek seviyede olabilir. Seviyesi çünkü fazla olması lazım. Onun harici J Lig'de yeni oyuncular geldi gördüğünüz gibi. Fukumoro, Takajui, Usama, Fukurak diye bir adam geldiler arkadaşlar. Burada yine Vol iki gördüğünüz gibi. Bir de Natural Team Selection English şey var zaten gördüğünüz gibi. Bu da e, pazartesi gelecek olan bir paket var. David Beckham'lı arkadaşlar. E, Frank Lampard'lı. O paketin içindeki epikler arkadaşlar gördüğünüz gibi bunlar e, öne çıkanlar. Ramsdale var burada gördüğünüz gibi. seksen üç bir Ramsdale koymuşlar. Gayet iyi. E, bu arkadaşlar yeni gelen bunlardı. Ben şunu çok beğendim arkadaşlar. İnşallah oyunda bunu daha fazla seviyelerle görebiliriz. yüz iki seviyesinde bir Van Dijk görebiliriz diyelim. Ve videoyu bitirelim. Siz bu paket hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda yazabilirsiniz.